Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem, bugün Selim abiyle beraber Farming'e devam ediyoruz. Abi hoş geldin.
Avcı bulduk be ya.
Abi tipin ne güzel öyle, gelsene buraya. Dur üstüme çıkma.
O ne biçim bir laf ya? Tipin ne güzel.
Yok abi böyle dur dur onu al eline. Bak onu alınca kafana şey <laughs>
<laughs>
böyle kask mask gibi bir şey geçiriyor. Bende de oluyor mu?
Oğlum Vahşi Batı'nın en hızlı motorlu testere çeken elemanı benim.
Vay şekil, bir de oduncu gömleğini giymiş derken bu bölümde odunculuk yapacağız arkadaşlar. Bu arada işçiye verdim.
Kesinlikle.
Tarlada da işçiler çalışıyor.
Aynen öyle.
Ee,
Ve şu ağacı kesmem lazım benim.
tamam sen kes abi onu. Ben de traktörle alayım götüreyim. Bu arada şu an seksen beş bin var.
Kaç para var Can?
Biraz önce videodan hemen önce bir ağaç daha kestik arkadaşlar. Video dışında çalışırız biz. Hani bütün işi videoya şey yapmayalım. Bir sonraki bölümde büyük ihtimalle daha fazla parayla başlarız yani.
Ya zaten tarlalarımız şu an kanolayla dolu.
Abi onu da satacağız.
Bütün hepsi.
Onu da satacağız. Bir bugün satarız hatta.
Aynen.
Abi bu niye gitmiyor abi?
Nasıl gitmiyor ya?
Bu arada
Götür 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 götür.
götür götür de hacım.
Hacito hadi.
Hacito hadi.
Ver gazı.
Hadi oğlum. Ha, hadi oğlum.
Ver gazı.
Dur.
Versene gazı.
Geçen bölüm abi bunlardan bir tanesini suya düşürmüştük. Onu sen çıkardın değil mi?
Onu da düşürdün şimdi. <laughs>
<laughs> Yok yok.
Onun, bunlardan bir tane vardı oğlum içinde.
Ha- hayır abi.
Suyun.
İki tane vardı. Sonra sen de atladın ya.
Tamam bu benim atladığım traktördü işte.
Lan ha tamam. Oo yüz üç bin para, on yedi bin verdi. Abi birkaç tane daha keselim hadi.
Ben yüzeceğim Cem. Oo.
Dur geleyim mi?
Mis gibi, mis gibi gelsene abi. Of be.
Su nasıl abi, güzel mi?
Mis gibi mis.
Suda yürüyen adam.
E, suda nasıl yürüyoruz ya? Ulan insan
İnsan yüzme şeyi. Abi bakar mısın şuraya? Şuraya bakar mısın?
bakıyorum abi.
Gördün mü yerdeki şeyi?
Ağırlığımız var orada bizim.
Ağırlığımız var. Onları nasıl sıfırlayacağız acaba?
Ya abi çok basit.
Nasıl abi?
E bak şimdi.
Sen yapabiliyorsan sen yap.
E, ben yaparım abi. Sen ke- keyfine bak kardeş.
Oo helal. H L H L L.
H L L. Aynen. Bak şimdi abi.
E, bunu buradan alalım. Bir tane kesilmiş ağaç var hazır.
Tamam.
Tamam.
<laughs> Tamam.
<laughs> Sen hallet abi bu işi. Bu arada şu zamanı yavaşlatayım ben ya.
Ya tamam abi aynen yavaşlat.
Şu an beş. Daha düşük var mı? bir. Hatta eksiye falan gidiyor mu? Neyse.
X sunucuya katılıyor. X Tokto'ya göldü <laughs> yazdı. Sen mi yazdın abi?
Aynen.
Chat nasıl şey yapılıyor? Ulan hiçbir şey bilmiyorum.
Sana ne?
Ulan hiçbir şey bilmiyorum ya.
Sana ne ya chatten?
Ya sana ne Allah'ım yarabbim. Çık oyunumdan.
Çok düşünme, kafayı yersin Cem.
Çık oyunumdan, kafayı yedim zaten ya. Bu arada arkadaşlar bu oyunu kuruyorsunuz.
Hah evet.
Arkadaşınız katılmak istediğinde veri eşitleniyor diyor. <laughs> Siz de abi oynamanıza izin vermiyor falan böyle bir beş dakika. Umarım Farming iki bin on yedide böyle saçma sapan şeyler olmaz.
Aynen, çok tuhaf ya. Kesinlikle yani istemiyoruz öyle şeyleri.
Yani lütfen terbiyesizlik yapmayın, adam akıllı oyun yapın.
Adamın asabını da bozmayın.
Sen onu orada sıfırlayamadın herhalde.
E getirdim ya oğlum. Sıfırlandı işte.
Neyi? Ağırlığı diyorum, sıfırladın mı?
Ben şeyle geliyorum ya senin yanına.
Neyle? Scorpion'la.
Yok ya, Scorpion'umuz yok ki oğlum.
Ne bileyim abi.
Dur dur geliyorum geliyorum dur.
Sen o ağırlığı...
Ya neyle, neyden sı- sıfırlıyordum unuttum ya.
Arkadaşlar yorumlarda yazın neyden sıfırlanıyordu? Eyvah gitti o.
Abi kafayı yiyeceğim ama ben her zaman yaptığım şey ya.
Hop. Abi yüz elli altı bin paramız var.
Oo, ne alalım Cem?
Abi alalım mı hemen bir şey?
Almayalım bence. Bence Scorpion'a biriktirelim.
Tamam, Scorpion ne kadardı hemen bakıyorum.
üç yüz yetmiş bin olması lazım.
üç yüz yetmiş bin mi? Dur. Neredeydi? Odunculuk muydu? Türkçesi ne bunun?
Aynen.
Ormancılık ekipmanı. Arkadaşlar Scorpion gördüğünüz gibi üç yüz on yedi bin ama paramız da yüz elli altı bin. Çok az kaldı. Biraz daha iş yaparsak halledeceğiz onu.
Kesinlikle abi.
Sen geliyor musun Baboli?
Geliyorum kardeş.
Gel hacım.
Hacı Tom.
Hacı Tom. Burada kesilecek ağaç var mı? Şunu keselim ya. Şunu keselim. Hemen şu gördüğünüzü. Abi kork bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Korku müziği versene be.
London Bridge falling down, falling down, falling down. London Bridge falling down, my fair lady.
Tamam. <laughs>
<laughs>
Ben burada sinema yaptım da bir tane adamı testereyle kestim.
Oha, ciddi misin?
Ha, adam geçiyordu.
O zaman bu bölümün ismi Testereyle Kestim olsun.
Testere Necmi.
Testere ne ismi?
<laughs> Öyle bir olay var.
Ya o da efsoydu ya.
Aynen. Neydi? Hangi dizi? Kurtlar Vadisi değil mi?
Aynen abi.
E ben bunu kestim. Niye kesilmedi bu ağaç? Ağaç.
Ağıç.
Dibine mi gitmek gerek?
London Bridge falling down, falling down, falling down. London Bridge falling down, my fair lady.
Hey gidi be. Hüzünlendim.
Bir ara Zombi diye bir oyun çıkmıştı. Onun soundtrack'iydi bu.
Şey zombi. V'ye çıkan değil mi?
Aynen.
Bu arada ben bu ağacı nasıl götüreceğim ya? Abi Scorpion alalım ya.
Alalım be güzelim.
Güzelim. <laughs>
<laughs> Sen Scorpion istediğinde biz ne zaman almadık Cem?
Ne zaman aldın abi? Ne zaman aldın?
Oğlum biz bu, bu üç yüz bölüm oynadık anasını satayım. Herhalde birinde almışımdır yani.
Arkadaşlar Selim abiyle eskiden bu oyunu oynuyorduk. Bayağı toplu sarp marp da geliyordu falan filan. Ben ne istesem on bölüm sonra alıyordu adam.
Aynen. Ne yapayım oğlum, para yağmıyordu bize havadan.
E, yağıyordu, hiç gidiyordun saçma sapan şeyler alıyordun. Bir tane Lamborghini traktör istedim, on bölüm sonra aldın abi.
Cem geldim.
İt onu it.
Lan lan.
Sola sola. Sola sola.
Yan onimoleon. Ha. Lan, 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 lan. Evet işte bu.
Düşme. Aynen.
Kaç para?
yüz yetmiş dört bin.
Ya çok az geldi bundan.
Biraz öncekinden elli altı bin geldi abi. O ağaç farklıydı zaten.
Nasıl farklıydı ya?
Ya boş ver, çok sorgulama, kafayı yersin. Şunu keselim hadi gel, bunu keselim.
Cem bence bunu keselim gel.
O ne? <laughs> Bunu keselim ha.
Oha ne oluyor lan?
Ne oluyor lan, ağaca mı çıktın?
Aa! Baga bak.
Neredesin? O adam ağaca çıktı. Dur dur dur. Orada dur. Fotoğrafını alacağım. Aldım abi.
Abi nasıl?
<laughs> Dur ben de geleceğim.
Süper değil mi? <laughs>
Ben niye gelemiyorum?
Sen gelemezsin.
Ben niye gelemiyorum? Hah geliyorum abi. Kessene ben buradayken.
Tamam kestim.
Yo.
Kesiyorum.
Kesiyor musun abi?
Evet. Evet kestim. Aa havada duruyor.
Tamam.
Havada durduğum şahitlerim var.
Havada durdum. <laughs> Şahitlerim var. İyi hadi bunu.
O benim lan. O benim, in ondan.
İyi al, tamam al al.
Abi o zaman gel bunu attıktan sonra da biraz kanola satalım.
Aynen, çünkü arkadaşlar tarlada da boş durmadık.
Parayı çıkartırız.
Orası da bayağı kanola doluydu. En son işçi biçer döverle hallediyordu olayı.
Aynen.
Olayı.
Olayı. Abi yapıştır.
Abi yapıştır da oradan geçmez ha. Onun yanındaki
Ya Can elini korkak alıştırma ya.
onun yanındaki ağacı da kesmek lazım.
Ya tam böyle çevre düşmanısın ha.
<laughs> Ne alakası var abi? Şimdi arkadaşlar şaka bir yana ben çevreyi çok severim.
Ha evet çok. Ben de abi doğaya bayılırım.
Böyle ağaç kesmek mesmek de anca oyunda yapacağım iştir benim, onu da söyleyeyim.
Aynen öyle. Kesinlikle arkadaşlar benim de ya. Ben de çok seviyorum doğayı.
Abi hadi.
Şehirleş, şehirleşmeden büyük binalardan nefret ederim.
Aynen. Katılıyorum ha, dalga geçmiyoruz şu an.
Aynen aynen. Kesinlikle arkadaş.
İttir abi ittir, gözünü seveyim.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya bu burada sıkıştı bir yere abi.
Yok yok.
Ne yok?
Senin şey güçsüz oğlum. Baksana nasıl bak. Bak bak nasıl götürüyorum bak. Cem.
Benim şey güç... Oha, iki ağaç var burada.
İki ağaç var tabii oğlum.
Bir dakika ya abi, insene şuradan. Bunlar nereye takılıyor abi? Sen onu götürmen lazım senin. Onu. Sen onu. Ben birini bıraktım. Soldaki ağacı şey yap abi, ittir.
Aa götürüyorum.
Ben de götürüyorum hadi.
Hadi lan. Hadi ikisini birden atacağız.
Hadi deli para gelecek.
Cem yapıştır.
Bu ağaçlardan güzel para geliyor.
Deli para gelecek. <laughs> Lan, yaptığımız işe bak ya.
Allah'ım harbiden ya. Parayı biriktirip direkt Scorpion alalım. Gözünü seveyim.
Abi ver gazı ver gazı ver gazı.
Yalnız bu olay hile gibi bir şey abi ya.
E tabii canım, bunu düzeltmeleri lazım bence. Bence bunu kesmeden kabul etmemesi lazım oranın.
Hoppa.
Aa düşeceksin.
Girmedim abi. Şu an ha biri girdi. elli üç bin.
Aa, of kaç para oldu?
iki yüz yirmi yedi bin euromuz var.
Oğlum bu bölüm Scorpion alıyoruz o zaman.
Bu da on, seninkiler dandik abi, on yedi bin getirdi.
Kaç? Nasıl? Niye benimki oluyor lan o şimdi?
Ya çok dandiksin abi ya. Gerçekten <laughs> var ya. Ne oldu, kavga mı çıkaracaksın? Hayırdır? Bizde de var kardeş.
Hayır, lastiklerini keseceğim.
<laughs> Neyse dur.
Hadi gidelim ya.
Tarlaya gidelim abi. Ben direkt ta- tabdan gittim.
Aa bu dolmuş Cem.
Ne dolmuş?
Gittim.
Gittim. Biçer döveri mi diyorsun?
Şey dolmuş, biçer döver dolmuş hadi. Hadi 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 hadi.
Bir... Getir abi şeyi, römorku.
Getiriyorum, deli para kaldıracağız.
Sen niye öyle boş boş geldin ha?
Lan oğlum römorku alacağım. Ne kadar sabırsız adamsın ya.
Arkadaşlar Selim abi bu oyunu bilmiyor ya.
Ya Allah Allah. Allah Allah.
Gel gel, tam dur orada, sabit dur. Geliyor. Yüzde kaç? Oha.
Yüzde on yedi dolu bu.
Yüzde on yedi mi dolu?
Hı hı.
Beğenmedim.
Beğenmediysen git kendin doldur o zaman.
Dolduruyoruz zaten kardeş.
Adamı hasta etme.
Dur bakalım.
Yalnız abi şu şeyi de halletmemiz lazım ya.
Neyi babuli?
Şu biçer döveri değiştirmemiz lazım bizim ha.
E neyi var biçer döverin?
Çabuk dolu. Çabuk doluyor.
E sen de iki gram para gördün, hemen harcayayım diye şey yapıyorsun ha.
Harcarım tabii oğlum ya.
Ya bırak Allah aşkına.
Beraber kazandık lan o parayı.
Beraber kazanmadık. O parayı ben kazandım. Buranın patronu da benim artık gördüğün üzere.
Vay öyle mi canım?
Kardeş sağ üstte ne kadar para var sende?
Sıfır.
Ha, bende iki yüz kırk beş bin var. İstediğim gibi de harcarım. Çalış şimdi.
Vay.
<laughs>
Yedi bek yedim arkadaşlar.
Abi şaka bir yana şimdi o ne kadar doldu onun?
Var yüzde otuz yedisi. Onu da doldur. Satıp şey alalım.
Bunu işçiye mi versem yoksa şey mi yapsam ya? Bence işçiye de para bol ya.
E, tabii para bol ya. Ha. Ver işçiye ver.
İşçiye veremem.
Ver işçiye ver.
Verdim.
Çekinme. Ben, benden çekinme.
Harbiden işçiye verdim.
Utanma benden.
Yok kardeş, buranın patronu biziz kardeş.
<laughs> E ne yapacaksın sen şimdi?
Gel bir tane şeyi keselim, ağaç keselim gel.
Aynen keselim yeter be.
Yeter bu kadar ya. Arkadaşlar kamu spotu, ağaçları sevelim.
Kesmeyelim.
Kesmeyelim. Öpelim ağaçları.
Oyunda keselim sadece.
Oyunda keselim. Kesiyor musun?
Evet.
Ha tamam.
Kestim hatta. Bak bundan güzel para gelir ha Cem.
Hatta. Abi bazı ya bu ağaçların türleri mi değişik?
O, o benim traktörüm.
<laughs> Ya abi al tamam.
Ya bu daha güçlü.
Bana dandik traktörü kilitledi.
E dandik adama dandik traktör Cem.
Oo, Thug Life diyorsun.
Tagline. Arkadaşlar buna hemen bir montaj istiyorum.
Montaj yaparsınız arkadaşlar var ya, çok deli
Uyuz olurum.
uyuz olurum.
Ama yapacaksınız değil mi taklacılar?
Lan.
Garbiciler.
Lan. Ha. Öyle öyle olsun. Öyle olsun. Sen görürsün. İntikamımı alacağım ben senden.
İntikamım acı olacak. Arkadaşlar deli bir rek çektim Cem'e. Böyle patronum patronum ayaklarına girdi ama hak etti yani bunu.
Hiç de bile. İyi. Hiç de bile. Sen bana üç yüz elli bölümdür patron ayağı çekiyorsun. Tamam mı?
üç yüz elli bölüm. <laughs>
Yardır yardır.
Dur, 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 dur.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs>
Seni yardırıyorum Cem.
Vay. Tamam. Bekle. İt onu oradan.
Tamam.
Ben de seni yardırayım.
<laughs> Lan oğlum dur.
<laughs> Hop.
Hop.
elli üç bin iki yüz doksan sekiz abi. Bir ağaca daha bakar.
Yani sen bunu ağaçla almak istiyorsun öyle mi?
E bir ağaç daha kanolayı da satacağız zaten abisi.
Kanolayla değil yani.
<laughs> Abisi.
Abisi. <laughs>
Dur sen kes onu ya, ben halledemiyorum.
Bir tane bile ağaç kesmedim ben.
Kim, ben mi?
Çevreciyim ayağını işten kaçıyorsun.
Hiç ben çevreciyim. Ağaç maç kesmem. O iş Selim abinin.
O benim traktörüm. Versene oğlum ya.
Hiç de bile yürü. <laughs> Yürü git.
Ya adama bak ya.
E kesmemişsin ağacı.
Kestim ya oğlum.
Hani?
Yukarıda.
Hiç de bile nerede ağaç maç yok burada kesik.
Lan oğlum burada ya, görmüyor musun? Bak duruyor böyle. Buna bir koysan düşecek.
Ha. Öyle mi?
Onu da ben göstereyim ya.
Öyle mi?
Öyle tabii.
Yürü hadi.
Dur bakayım. Dur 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 dur.
Bu oradan takıldı. Sen onu oradan çıkaramazsın.
Lan çıkartırsam.
Çıkartırsan sana traktör alacağım.
Lamborghini mi?
Lamborghini mavi.
Tamam. Mavi değil lan. Beyazından.
on saniyen var. on, dokuz.
Çıkardım işte.
Nasıl çıkardın? İteceksin şunu.
E çıkardım.
Öbür, öbür tarafa geçecek.
E sen bana izin vermiyorsun ki.
Tamam hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ne onu ya? Bir dakika oğlum.
Yapamadı arkadaşlar.
Ya <laughs> nasıl yapamadım ya?
Yapamadı. Bunu buradan çıkaramadın abi. Bilmiyorsun oynamayı.
Ya geriye çıkardım ben ya.
Geriye çıkardım gibi bir mantık olabilir mi ya?
Olabilir tabii, niye?
Dur dur oradan itme. Ben bunu buradan iteceğim. Eğer hesaplamalarım doğruysa. Bu ağacı sen niye bir kere arkaya doğru kestin abi?
Lan oğlum ne bileyim, kendi kendine düştü. Sanki oyunda fizik var ha.
Hayır, onu ayarlayabiliyorsun.
Oyunda fizik müzik yok.
Kavga ediyoruz <laughs> yalnız ha yavaş.
<laughs>
Arkadaşlar Farming iki bin on yedi de gelecek.
Gelecek de bir gün gelecek Cem.
Öf. Bunu mu kesmeye çalışıyorsun abi?
Ha.
Aa, yapılıyormuş harbiden. Dur bekle, ben kesiyorum, bekle.
Ben kestim oğlum.
Ben de kestim. Hah tamam. Tamam şimdi oldu.
Ha. Ha.
Ha.
<laughs>
Hop hadi.
Ver gazı.
Tamam.
Tamam, Lamborghini'mi isterim. Ben buldum o yöntemi.
<laughs> Hiç de bile on saniyen vardı, yapacaktın.
O yöntemi ben buldum Cem.
Yapacaktım, vurma.
Yoksa yemin ediyorum bak o tarlayı ateşe veririm.
Öyle bir şey yapamazsın. Kicklerim seni. Banlarım.
<laughs> Anlasam da gelirim. Virüs atarım sana.
Hacklerim.
Eklerim.
Hadi hadi. İş yap iş.
Hadi hadi yine iyisin hadi.
Hadi hadi yine iyisin. Selimcim. E T S çek canım ya.
Selim.
<laughs>
Oğlum çekil şuradan. Önümden çekil.
Ya tamam be öf hadi.
Önümden çekil. Ha, gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? elli saat şimdi düşeceksin.
Kaç para verecek?
Bakalım.
Kaç para verdi?
Umarım on yedi bin verdi abi. bin dolar lazım şu an sadece ya.
Ya abi bin doları da gidip şeyleri satalım o zaman.
Neyleri satalım?
E, var ya bizim mahsuller.
Mahsul. İyi gel gidelim satalım. Sen ne yapıyorsun işçi?
Sen işçiye söyle de boşaltsın buraya.
Ben şey yapıyorum. Bu işçiyi kovdum abi gel.
Ne kadar rahat kovabiliyorsun işçileri.
<laughs>
<laughs>
Bekle orada bekle. Getiriyorum.
Getir abi.
Tur abi.
Tur abi.
Bu dolsun bari gidelim satalım. Sadece bin dolar lazım arkadaşlar. üç yüz on yedi bine.
Abi deli, deli para kaldıracağız şimdi. İyi seyret bak.
Yalnız alsak mı Scorpion'u ya?
Alalım tabii ya.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Benim çok içime sinmedi ya. Gidip o kadar para, o kadar emek verdik.
Niye ya?
üç yüz yirmi bini gidip bir kıytırık şeye mi vereceğiz?
E ne alacaksın Cem?
Ne bileyim. Git sat hadi.
Abi iş bölümü yapacağız. Ben deli gibi odun kasacağım orada. Öküz gibi para kaldıracağız yani.
Niye odunu sen kasıyorsun?
Ben yapacağım şimdi sen beceremezsin onu.
<laughs>
<laughs> Orada da tren var. Trene vereceğiz abi öyle odunları. Çatır çatır.
Ha, anlıyorum.
Ondan sonra kolu bir çekeceksin. Hayat ne güzel değil mi?
E o zaman
Bir kol çekiyorsun seksen bin.
oh keşke öyle olsa.
Vallahi ya.
Sen onu götürüyorsun. Ben ne yapayım? Dur ya bekle bir. Bizim şeyler vardı. Ben de onları...
Cem yalnız var ya bugün kendimi çok pötünger hissediyorum ya.
Pöttinger indirimde.
İndirimde mi şu an?
Bilmem. Geçen bölüm indirimdeydi.
<laughs>
Şeyler nerede ya? Tavuklar.
Tabii.
Abi hadi çabuk sat da şey yapalım. Direkt gidip alalım ya.
Ya tamam oğlum sen de Allah Allah jetle gitmiyorum ya. Altımda bir tane traktör var.
Jet alalım mı? Yok mu bu oyunda öyle şeyler?
Modlarda var.
Jet var mı uçak?
Jet değil de bu tarım sulama uçakları var.
O öyle bir şey yapabiliriz. Neyse önce bir çalışalım arkadaşlar.
Gerçekten.
Bir on on beş bölüm olsun, sonra mod yüklemeye falan da başlarız. Sonra zaten Farming on yedi çıkacak. Ona başlarız, devam ederiz.
Aynen.
Aynen, aynen. Ben bu yumurtaları topluyorum şimdi.
Aynen. John, aynen. Yumurta.
Bu yumurtadan çok para geliyor mu abi?
Yok be.
Hayır.
Keyif için.
Arkadaşlar şey demiş abi.
Keyif, keyif için o keyif.
Arkadaşlar demiş ki abi hayvancılık işine başlayın. İnek minek falan demiş.
Ee,
Nasıl yapacağız o işi?
e, yaparız abi ne var ki?
İnek olayına giriyor muyuz yani?
Girelim tabii ya.
Girelim tabii ya. Ben bunları şimdi aldım. Bunları nereye satıyoruz? Bir kadın vardı, ona satıyorduk.
Oğlum para geldi. Skorpiyon alabilirsin.
Ha gelmiş harbiden. Hmm.
Skorpiyonu al da. Sonra ağaç maaş da ekelim. Ağaç al, alacaksın.
Of be, olaya bak be.
Aldın mı?
Abi bunu özlemişim ya. Gerçekten özlemişim yani.
Ya ben sana ne dedim?
Hiçbir şey demedim. Ben kendi emeklerimle aldım.
Öyle mi canım? Bizim o kadar çalıştığımız ne oldu peki saatler, günler?
<laughs> Hiç çalışmadın.
Satışa mı geldik Can Baba?
Cem Baba. Cem Baba. Abi deli olaya gireceğiz ya. Şu an çok mutluyum açıkçası.
E sen gir deli olaya. Biz giremiyoruz galiba.
<laughs> Hemen trip atıyor ya.
<laughs>
Ben bunu abi bunu tarlaya getiriyorum.
Sen yap deli olaylarını.
Daha sonra da bölümü bitiririz.
Aynen aynen.
Sen de şey yapabilir misin ya? O biçer döver olayını halledebilir misin abi? Toplayalım oraları.
Biçeyim mi döveyim mi?
Hem biç hem döv.
E sadece dövsem olmaz mı?
Za.
Zıa.
Zuha. Şimdi sana bir soru soracağım abi.
Zuha.
Çok mühim bir soru.
Sor.
Bu yumurtaları nereye satıyoruz?
Haritada tavuk şeyi vardır.
Haritada tavuk şeyi var, evet.
Şey.
Gördüm. Bir sonraki bölümde de gider onları satarız arkadaşlar. İyi ya, para para yapacağız artık.
Aynen öyle.
Para sıkıntı değil. Siz de yazın hani şunu yapın abi, şunu yapmayın falan filan gibi yorumlarda yazarsınız. Ona göre bir şekle gireriz yani.
Ih,
<laughs> Oha. İyi geceler Selim abi.
esnedim ya. Esnedim ya.
<clears throat> Duydum onu, duydum.
Sevindim duyduğunu.
Allah Allah.
<laughs> Valla ben sana çok pis ayar oldum canım. Ne yapacağız?
Niye, ne oldu, hayırdır ya?
Benim benim traktöre hemen iş attın orada.
Senin traktörü işmiş atmadım. Ben intikamımı alıyorum senden. Yıllar süren acının intikamını.
<laughs> Değil mi ya? Arkadaşlar Cem'e ben ne çektirmiştim ya.
Ya gerçekten bütün işi...
iki yüz bölüm.
<laughs> Aynen.
iki yüz bölümdür ne çektirmiştim adama be.
Bundan sonra sıra bizde.
Evet ben bunu işçiye verdim.
Sen işçiye verdin, gel gel.
Vay versene lan biraz bineyim şuna.
Gel, görüyor musun? Görüyor musun şekli?
Vay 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 vay. Ezme sen beni.
<laughs> Al hadi kullan bir tur.
Bir tur, <laughs> abi bir tur bineyim.
<laughs> Abi bir tur.
Sen bunu kullanamazsın Can. Bu benim.
Oha lan. <laughs>
<laughs> Lan! Cem!
Abi tamam oynama.
Nasıl oynama ya? O... Allah Allah ben oynamayacağım da kim oynayacak?
<laughs> Abi ne yapıyorsun?
Arkadaşlar taklaya geldim.
Adam takla attı.
<laughs> Nasıl Cem? Güzeldi değil mi?
Vay, akrobasi mi yapıyorsun bununla bize?
Bak. Hoppa!
<laughs> Ulan yepyeni aleti bozuyorsun ya.
Gördün mü? <laughs> Çok güzel fizik var ya.
Oha. Ne oluyor ya? Abi gözünü seveyim, dans mı ediyorsun?
<laughs>
<laughs> Biraz daha yapsana.
Bak şimdi bak bak. Bak. Hoppa! <laughs>
Yap yap, dön bir, dön bir abi.
Nasıl? Bak şimdi.
Hayır hayır, olduğun yerde dön böyle çok hareketli bir şekilde.
<laughs>
Oho! Gördün mü ne yaptım?
Ya buradan düzelebilecek misin?
Ne var ya onda?
Tamam in in abi, tamam in ya. Gözünü seveyim. Bozdun, yepyeni aleti bozdun.
Bak. Bak gördün mü nasıl düzeldim? Bak.
Yepyeni aleti bozdun ya.
Artık yepyeni değil.
Hep eski. Tamam in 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 tamam in oradan.
E ne yapalım şimdi?
Ha tamam. Hadi.
<laughs>
<laughs> Ya çocuk gibi ya. Hadi kapanış konuşmasını sana armağan ediyorum.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.
<laughs> Kendinize iyi.
<laughs> Çok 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 mu soğuk oldu bu ya?
<laughs> Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hoşça kalın be ya.
Bay bay.